Selam millet, ben Şefik ve bu da Escape from Tarkov Arena. Yeni oyunlardan biri sayılır aslında. Hala herkesin erişimine açılmadı. Kapalı betası var. Satın alıp oynayabiliyorsunuz. Ya da ücretsiz hafta sonları oluyor ki bunlardan biri dün geride kaldı. Bu ücretsiz hafta sonları herkes oyunu deneyebiliyor. Bu oyun Escape from Tarkov mekaniklerine sahip. Yalnız onun o gergin atmosferinden, daha doğrusu gergin atmosfer bunda da biraz olabiliyor ama o işte açık haritalarda oynanan versiyonundan ziyade oyuncuların daha böyle hızlı maçlar yapabildiği, işte beşe beş farklı oyun modlarında karşı karşıya gelebildiği bir versiyonu. İlk çıktığında, ilk yayınlandığında bir denemiştim. Çok büyük performans ve ping sorunu vardı. Sonrasında direkt oyunu silmiştim. Yakın zamanda bu ücretsiz hafta sonu duyurusu gelince bir oyunu tekrar kurayım, indireyim, bakayım istedim ve gerçekten gayet oynanabilir bir versiyona e, evrildiğini gördüm. Bu yüzden de bir tanıtım videosu çekeyim istedim. Canlı yayında hatta biraz oynadım ama canlı yayında biraz e, facia olmuştu performansım. Neyse, oyun detaylarına geçmeden önce hatırlatmamı yapayım. Kanala destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda oyunla ilgili görüşlerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Şimdi bu oyunda ne var? Bir kere Tarkov'unuz varsa hangi versiyon olursa olsun bu ayrı satılan bir oyun. Yani Escape from Tarkov'a tamamen bağımsız bir oyun bu. Bunu yine sitesinden farklı bir yerden otuz beş dolar yanlış hatırlamıyorsam satın alabiliyorsunuz ama denemek isterseniz ücretsiz hafta sonlarını bekleyebilirsiniz. Ee, birkaç kere olmuş. Bundan sonra da mutlaka olacaktır. Peki oyunda neler var? Hemen göstereyim. Öncelikle oyuna girerken e, şuradan modları göstereyim derecesizden. Oyunda şu an dört tane mod var ve bunlar genelde işte Call of Duty'den ya da Battlefield'dan benzeri birçok oyundan gördüğümüz ya da Counter Strike'dan gördüğümüz modlar. Bir tanesi beşe beş oynanıyor. Bu işte arama, e, Search and Destroy diyeyim. Burada işte bir tarafta bir çanta var. E, haritada objektifler var. Buraya gidiyorsunuz, bunu kuruyorsunuz. Diğer tarafta bunun kurulmasını engellemeye çalışıyor ya da tabii ki kurulduktan sonra imha etmeye çalışıyor. Team Fight yine beşe beş ama Team Deathmatch gibi düşünün. Karşı takımı yok etmeye çalışıyorsunuz. Öyle skor kazanıyorsunuz. Last Hero, Last Man Standing diyebiliriz. E, herkes haritada geziyor. Herkes birbirini sürekli olarak vuruyor ve işte belli bir sürenin sonunda e, ne kadar çok skor elde ederseniz birinci olmaya çalışıyorsunuz. Checkpoint'te haritada yine kontrol noktaları var. Buraya ele geçiriyorsunuz. Elde tutmaya çalışıyorsunuz ve bu şekilde puan kazanıyorsunuz. Galip gelmeye çalışıyorsunuz. Maç sonu en çok puan toplamaya çalışıyorsunuz. Bir de Overrun var. Bunu bir ara açılıp kapandı mı ya da hiç mi gelmedi bilmiyorum. Böyle bir mod varmış. Bununla ilgili bir fikrim yok. Bunlar modlar. Dereceli ve derecesiz oynayabiliyorsunuz. Peki e, Tarkov'daki envanter sistemi bu oyunda var mı? Silahlar nedir? Bunları görmek isterseniz şöyle ön ayarlarda dört sınıf altında Assault, Enforcer, Scout ve Marksman olmak üzere dört sınıf altında üçer tane hazır e, setup var. Bunların işte envanterinde neler olduğunu, silahlarını, işte kasklarını, zırhlarını, her şeyi buradan görebiliyorsunuz. Bunlar hazır setler. Maçlara girerken bunları seçebiliyorsunuz. Bir de kendiniz yapabildiğiniz set, e, setler var, loadout'lar var. Bunlar için de e, Armory'den aslında şöyle size şey göstereyim. Oyunun e, genel akışı nasıl ilerliyor bunu da göstereyim. Siz oyunda silahlı, silahları kullanıyorsunuz ve bu silahları kullandıkça level atlıyorsunuz. Level atladıkça da burada gördüğünüz gibi o silahlardaki e, eklentiler açılıyor. Siz silahları kullandıkça silah level atlıyor ve yanında gördüğünüz bu eklentiler açılıyor. Bunların E, üstünün puanları var bu arada. Bir puan sistemi var. Yani şöyle diyeyim, toplam envanterinizin sahip olabileceği bir meta score mu diyeyim. Tam ismini hatırlayamadım oyundaki. Belki de meta score'dur. Aslında bunun bir üst ve alt sınırı var. Bunun aralığında bir combo yapmaya çalışıyorsunuz. Silahları burada level atlatıyorsunuz. Bunlara eklenti taktıkça tabii ki bu puanları da artıyor silahların. Sonrasında burada bu level'ları atladıktan sonra ön ayarlara girdiğinizde, düzenle dediğinizde burada kendiniz yepyeni bir loadout yapabiliyorsunuz. Silah seçiyorsunuz, ikinci silah seçebiliyorsunuz. Hiç iki silahla girmedim bu arada. Sonra silahın da e, nasıl diyeyim, bunu istediğiniz gibi modifiye edebiliyorsunuz. Yani istediğiniz şeyleri takabiliyorsunuz ama şurada bir puan e, metascore, doğru söylemişim. Bunun burada bir aralığı var. Bu aralığın altında olmamanız, üstüne de çıkmamanız gerekiyor. Zaten öyle yaparsanız bu setup'ı kullanamıyorsunuz. Sonuç olarak burada silahınız, işte zırhınız, kaskınız neyse hepsinin toplamı bu aralığa denk getirecek bir şekilde istediğiniz gibi özelleştirip silahları da açtığınız eklentilerle beraber e, donatıp en iyi e, nasıl diyeyim envanteri oluşturmaya çalışıyorsunuz. Oyunda görevler var. Buralardan e, puanlar kazanıyorsunuz. İki tür puan var. Bir tanesi burada göremiyorum. Şuradaki rublemiz, bir de G P diye e, bir paramız var. Bu sanırım parayla alınıyor olabilir. Ödüller, e, hediyelerden, daha doğrusu görevlerden de bunları kazanıyorsunuz. Ve bu şekilde maçlara giriyorsunuz. Genel yapısı böyle. Ben bir altı yedi saat oynadım ve e, gayet de eğlenceli geldi bana. Yani ilk girdiğimdeki günü düşünürsek ona göre gayet eğlenceli ve oynanabilir bir versiyonu var diyebilirim. Hep derecesi oynadım bu arada. O yüzden derecem bir türlü yükselmedi. Şu an Çakal D Plus'ta görünüyorum. E, tüccarlardan, o görevlerden birini buradan alabiliyorsunuz. Görevleri görebiliyorsunuz. İşte maç kazandır bir şeydir. Böyle e, klasik görevler var. Onun dışında ücretsiz hafta sonunda mesela ücretsiz hafta sonuna yönelik bir görev vardı. İşte her modu oyna gibi. Ve bunları da yaparak aslında puan toplayıp işte bu e, silahlarınızı geliştirirken bazı şeyleri G P ile satın alabiliyorsunuz. Ne bileyim ruble harcıyorsunuz. Bunlarla aslında bu toplamda en iyi setup'ı oluşturup sonrasında e, savaşlara giriyorsunuz diyeyim. Şimdi e, oyun içeriğini anlattım ama oynanışa göstereceğim. Yani normal Tarkov mekanikleriyle oynuyorsunuz dedim ama genelde yani işleyiş nasıl oluyor? E, işte oyunu, karakterin hareketleri vesaire nasıl, bunları görmesi, bir tane maça gireceğim. Her maç çok iyi geçmiyor, o yüzden iyi geçtiğine ikna oldum. En azından yeterli seviyede size oyunu gösterebildiğim bir maçın kaydını bu videonun devamında izleyeceksiniz diyorum ve hemen maça geçiyorum. Bir maça girdikten sonra sınıflardan birinden herhangi bir set seçebiliyorsunuz. Herkes hepsini kaptığı için bana da şu kaldı diyeyim. Buradan bir tanesini seçeyim. Herkes seçtikten sonra geri sayım hızlanıyor ve maça giriyorsunuz. E, oynadığım haritalardan birini açmaya çalıştım. E, umarım onlardan birine girmişizdir. Aynen, onlardan birine girdik. Şimdi maça girerken bunlar böyle bir gösteri maçı gibi olduğu için takımım kırmızıymış, bu da önemli. Dışarıda bir anonsçu var. Bunu duydunuz. Bu sürekli anons yapıyor. Bunun sesini kısabiliyorsunuz.
Sonrasında bu kırmızı takım olduğumuzu bilmemiz önemli. Çünkü e, Tarkov'da biliyorsunuz sürekli birbirinizi vurabiliyordunuz ilk yıllarda. Sonra bu kol bantları çıktı ayırt edebilin diye ama e, burada direkt kol bandımız var. Karıştırmayalım diye. Bu arada ben şöyle biraz yer değiştireceğim. Çünkü açıkta gezmek istemiyorum. İyi de bir maç olsun. Derken adam rushladı ve bizi temizledi. Bu kadar hızlı geleceklerini beklemiyordum. Ben bir şey anlatıyordum burada. Adam ne temizledi yalnız. Ee, burada renginizi çok net bir şekilde kafanıza yazmanız lazım. Çünkü benim en çok yaşadığım, ilk maçlarda en çok yaşadığım sıkıntı buydu. Kırmızı mıyım, mavi miyim? Kırmızı mıyım, mavi miyim? Bu kargaşa yüzünden defalarca ya gördüğüm bir düşmanı vurmadım ya da yanlışlıkla takım arkadaşımı vurdum. Ee, bu hatayı sık sık yapabiliyorsunuz. Neyse, o başta biz hızlıca bir ölmüştük ama takımdakiler e, round'u aldılar. Şöyle de bir şey var. E, bu team fight modunda e, modunu izliyorsunuz şu anda. Burada iki takım birbirini öldürüyor ve sayıyı alıyor. E, beşe ulaşan kişi takım maçı kazanıyor. Olur da diyelim e, iki takım birbirini süre bittiğinde öldüremedi. Haritada bir tane rastgele bir yerde bir bölge alıyor. Oraya ele geçirmeye çalışıyorsunuz. Ele geçiren kişi puanı alıyor. E, mantık bu şekilde işliyor. Bir de bu modda e, mevcut envanterlerle basıp gidiyorsunuz ama e, örneğin o bomba modunda Search and Destroy'da şey şansınız var. E, bu spawn olduğumuz yerde masa oluyor. Masadan herkes smoke, e, frag grenade ya da flash alabiliyor. Abi nereden çıktın ve öldürdüm seni ama ölecektim artık yani. Benim bir yerden morfin falan basmam lazım. Şu an fena gitmiyoruz. Çok sağlam vurdular. Bu bizden kırmızı. Yanlış adam vurmayayım. Arkamdan da bir ses duydum mu acaba diye. Biraz kaçtım. Pardon. Sesler birbirine karıştı artık.
Neyse, benim yaralamam sayesinde takım arkadaşım vurmuş olabilir. Orada biraz kaçak oynadım evet. Ee, ama en azından bu roundu da almış olduk. İlk killimi de almış oldum. Yalnız bizde çok baskın biri var. altı kill almış ve ölmemiş. Muhtemelen bölgeyi ele geçiren oydu. Ee, bahsettiğim şey burada masa oluyor. İşte oradan smoke grenade, flash grenade ve frag grenade alabiliyorsunuz. Ee, ikisinden birer tane de alabilirsiniz. Bunları kullanabiliyorsunuz. Şu an benim envanterimde herhangi bir şey yok ama kendi yaptığımız loadout'larda belki buraya e, ekstra bir şey alabiliyoruzdur diye düşünüyorum. E, custom bir herhangi bir loadout yapmadığım için bu konuda bir şey diyemeyeceğim. Bu arada bayağı bir koşu sesi geliyor. Biraz oradan vururum diye taradım ama acayip bir katliam oldu orada. Vay arkadaş. İkisini de ben vurdum sandım ama birini vurdum galiba. Emin değilim. Orada seri bir iki kişi vurmuşum. Ee, güzel. Güzel bir round daha yaptık. Yalnız çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Maçı direkt kazanırsak çok uzun bir maç göstermemiş olacağım size. Ama zaten bu bir örnek maçtı yani. Genel olarak aslında E F T mekanikleriyle nasıl oyun oynanıyor, ya bu modlar nasıl ilerliyor onu görün istedim. Ya burada da atıyorum yavaş yürüme, hızlı yürüme gibi detaylar var. Yani o tip detayların hepsi bu modda da mevcut ama dediğim gibi bu gergin atmosferden ziyade biraz da e, hızlı maçlar yapabildiğiniz, aslında biraz da bu oyunun mekaniklerine alışın diye yapılmış bir mod gibi de düşünebilirsiniz bunu. E, ara oyun gibi de düşünebilirsiniz. Biz kırmızıyız. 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 Yanlışlıkla mavi. İşte kırmızı vurmuyorum yanlışlıkla. Kırmızıyız, kırmızıyız. Önümde bir düşman muhtemelen. Onu da aldım. Bir reload daha yapayım. Kaça kaç kaldığımı da bilmiyorum ama. Bunu da aldım. Ama biraz vuruldum. Morfin basacağım.
Düşman hedefi ele geçiriyormuş ve hedefin nerede olduğunu bilmiyorum. Ve zaten beni iki kişi bekliyormuş. Orayı biraz zor alırdım. Belki bombam olsaydı öyle bir etkili olabilirdim ama kill alsam da bu roundu kaybetmiş olduk. Fena değilim. Maç uzuyor. Böylece daha fazla aksiyon görmüş oluyorsunuz. Ee, bu videoda bu aslında en çok aksiyon olan mod Free for All modu ama o biraz çok tantana. Ee, sürekli olarak her yerde spawn olup birbirinizi öldürüyorsunuz. Ee, bomba modu Search and Destroy da biraz uzun sürebileceği için bu modu oynayayım istedim. Ama dediğim gibi bu size bayağı bir fikir veriyordur diye düşünüyorum. Aslında sağ kanattan koşmak daha mantıklı olurdu. Ben niye böyle yaptım bilmiyorum. Ha, bu da bir yer tutmuş. İsmini de bilmiyorum ki. Mesela orada ölse kim olduğunu bilsem ona göre tekrar orayı doldurabilirdim. Bence şu an o öldü. Sağımdan biri geliyor. Üstümden de geçiyor olabilir. Bence direkt üstümden geçti o. Gel gel çık. Çık artık. Çıksaydı önüme gelecekti. Umarım benim sesimi duymamıştır. Birini aldım, bir kişi daha varmış. Yine bölgeyi kaybederek e, roundu veriyorduk. Son hep ben kalıyorum. Biraz dediğim gibi garantici ve yavaş oynadığım için belki yukarıdakini hamle yapsam e, bu roundu alabilirdik. Bir round daha verdik. Benim burada birilerini öldürmüş olmam bize maç kazandırmıyor tabii ki. Biraz daha objektif odaklı olmak lazım. Şimdi sağdan mı soldan mı? Sol, soldan gideyim. Güzel başlamıştık aslında ama rakip de hamlesini yaptı. beş round olan kazanıyor. Çok hızlı ilerliyor gibiydik. Bir durulduk. Bu sefer de şu köşeye ee, pusacağım. Burası fena bir yer değil gibi. Güzel. İlk kanı biz döktük.
Arkamızdan geliyor olamaz herhalde biri. Bu kadar hızlı dönmüş olamaz diye düşünüyorum. Evet, kimseyi görmedim. Yine biraz garantici gideyim. Ee, az önceki bölgede gezeyim istedim. Takım arkadaşlarım temizledi ve bir round daha aldık. Geriye sadece bir round kaldı. Bunu da alırsak maçı kazanacağız ve size bir galibiyet izletmiş olacağım.
Son of a bitch!
Küfürler havada uçuyor gördüğünüz gibi. Sol taraf daha aksiyonlu aslında. Soldan gidebilirim. Zaten evet, üç kişi oradan gidiyor. Bir kişi buradan gidiyor. Ben yine bunun peşinden gideyim. Gerçi buradan en son gittiğimde işler pek iyi gitmemişti ama çok erken duruyor ya. Galiba orada bir açı var. Yani haritaları da öğrenmek lazım tabii bu açıları öğrenmek için. Böyle küçük bir temizlik oldu. Evet, takım arkadaşımı da vurdum. Size bunu da göstermiş oldum. Bunu da görün istedim. Morfin beni kurtarmaz muhtemelen. Bir de bandaj yapacağım. Bir kişi daha aldık. Benim hatamı telafi edin ne olur. Önümden biri çıkacak. Biz kırmızıyız. Biz kırmızıyız. Ve kazandık. Neyse ki <laughs> takım arkadaşımı öldürmeme rağmen, e, bizi bir kişi eksiltmeme rağmen burada başarıya ulaştık. Bu arada e, kazandığımız roundlarda bir kere de M V P olmuşum. Galiba iki ya da üç kill aldığım bir roundda almıştım onu. Ama sonuç olarak maçı kazanmış olduk. Takımın en iyisi değilim ama yine de e, bir galibiyetle size bu e, Arena, E F T Arena'yı göstermiş oldum. Maç sonunda bu ekranda herkes kill'lerini, işte kill, e, ölüm ve asist sayılarını görebiliyor. Sonraki ekranda seviye atladığınızda atlarsanız onu görüyorsunuz. Son ekranda da işte bir silah çok kullandığınız zaman onda, ondan elde ettiğiniz tecrübe puanıyla e, onu hangi seviyeye eriştirdiğinizi görebiliyorsunuz. Yine genel olarak topladığınız e, X P'leri de buradan takip edebiliyorsunuz ve tabii ki bir de topladığınız para var. İşte bunu da silahlar için vesaire kullanabiliyorsunuz ve sonrasında da çıkışa basıp menüye dönüyorsunuz. Ve yeniden oyunun menüsündeyiz. yedi nokta üç milyon e, Rublem var. altı yüz otuz dörtte G P'm var. Bunları işte bu dediğim gibi görevlilerden, bakın bir görev bitmiş. Bunu da almış oldum. E, aradaki videonun başındaki parayla şu anki para arasında biraz fark olabilir. Çünkü ben arada bayağı bir maç kaydı almaya çalıştım ve çok fazla ses problemi yaşamıştım. Bu kaydı alırken neyse ki bir sorun olmadı. Ee, burada da size bu maçı, e, bu başarılı maçı göstermiş oldum. Oyun böyle. E, fiyatı biraz pahalı. İndirim kovalayabilirsiniz. Yine ücretsiz hafta sonu bekleyip orada oyunu test edip belki yani iyice ikna olduktan sonra satın alabilirsiniz. Ee, ya da e, ben bunu sevmedim, ben Escape from Tarkov'un o genel yapısını e, daha çok seviyorum diyerek belki ona devam edebilirsiniz. Ama yine de e, oyun hoşunuza gittiyse ve daha önce duymama ihtimaliniz yoktur muhtemelen E F T oynayan biri olarak, ama eğer hani duymadıysanız da açıklama kısmına linkini bırakıyorum ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.